Kanalımızdaki tüm dinleyenlere merhaba. Bilanço analizlerimiz durdurak bilmeden devam ediyor. Bugün özel bir şirketin, daha doğrusu özel bir bankanın, daha da doğrusu elimizden kaptırılıp gittiğimiz bir kıymetlinin detaylı şekilde size sunumunu yapmaya çalışacağım. Dilim döndüğünce diyerek girişini yapıyorum. Banka, şirket, artık adına ne derseniz. İsmi Garanti Türkiye Garanti Bankası. Türkiye Garanti Bankası diyor ama gerçekten içerisinde kimler var, kimler sahibi olmuş bir bakalım. İsterseniz oradan başlayayım, sonra bilançosuna gireyim. Banco Bilbao Vizcaya Argentaria der. Göründüğü üzere %85.97'sine artık sahip oldular. Elimizden kaçırıp gittiğimiz bir kıymetli. Çünkü sebebi canlı yayında da gösterdim. Kimse dinleme, izleme tenezzülünde dahi bulunmuyor ama ben size tekrar tekrar göstereyim neden kıymetli olduğunu. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın %2.48'i garantinin olduğu için bu anlamda benim için kıymetli. Sizin için ne anlamda kıymetlidir veya hiçbir kıymeti var mıdır? BBVA'nın bir sadece banka mı olduğunu düşünürsünüz. Finansal okuryazarlığınızı ne derece arttırırsınız bilemem, bilmiyorum ama Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın %2.48'i kendilerinindir. Aynı zamanda da Borsa İstanbul AŞ'nin de 0.30'u kendilerine aittir. O yüzden benim için bir anlamı var. Sizin için var mıdır yok mudur? Bunu kendinize sonra sonra yıllar yıllar sonra sorarsınız. Sorduğunuz yıllar zamanlar belki gelir, gelebilir diyerek öncelikle o BBVA diye dalga geçen insanlar vardı. Garanti BBVA falan diyorlardı reklamlarda. O BBVA'nın ne olduğunu detaylı bir şekilde göstereceğim. O Banco Bilbao bölümünün ne olduğunu şimdi size göstereceğim. İspanya Bankası'dır kısaca. Madrid, Real Madrid bölgesi, Madrid merkezli bir bankadır. 31 Aralık 2024 itibariyle BBVA'nın varlıkları toplam 772 milyar avroya ulaşmıştır der. Bakalım 2025'in sonu gelmek üzere. Orada ne kadar varlıklar ulaşacak? Bunu da zamanla görürüz. Ben çok detaylı göstermek istemiyorum. Siz detaylı araştırın. Bu banko bölümünün, BBVA bölümünün neler olduğunu, bizi ilgilendiren bölüm sadece Türkiye olduğu için ben size orasını, kısaca orasını gösterip geçeceğim. Çünkü Bir kıymetli elden uçtu ve gitti. 2010 yılında Türkiye'nin ikinci büyük bankası olan Garanti BBVA AŞ'nin sermayesinin %24.9'una sahiplerdi. Bunu aldılar. Bunun ana hissedar olan Doğuş Grubu ile bir anlaşmaya vardılar. Doğuş'la birlikte başladılar. Sonra bunun %25.01'e yükseldi payları. Kasım 2014, 4 sene sonra BBVA dedi ki Doğuş Holding, sen bir pay devirlerine bir başla bakalım. Bana doğru bir kaydır paylarını. Türk Bankası'nın %14.89'unu 1.98 milyar avro karşılığında satın aldı ve payı %39.90 oldu. Şubat 2017, bundan 3 sene sonra yine bir 9.95'lik payı da 859 milyon avro karşılığında Doğuş ile yeni bir satın alma anlaşması imzaladılar. Paylarını %49.85'e ulaştı. Yani neredeyse söz sahibi olmak üzerelerdi. Son duraktı bu 2017 yılı. 2017 yılı %50 aşamamışlardı. Ama artık buradan sonra çok geçti artık. 2021 yılına geldiler ve Türkiye Garanti Bankası'nı %50.15'i için 2259 milyon avro, 2.2 milyon avro halka arz teklifi başlattılar. BBVA Mayıs 2020'de Türk Bankası'nın %86'sını satın alıp geçmiş oldu. 2021'de kuş oldu ve uçtu. Artık elimizde BBVA falan, Garanti BBVA adıyla olan bankanın neyi kalmıştır? Siz kendiniz araştırın. Bir şeyler kalmış mıdır? 2021'den sonra neler olmuştur? Daha detaylı detaylı bakın. Madrid'in eline Merkez Bankası'nın %2.48, Borsa İstanbul'un 0.30 payına sahip olan Garanti elimizden çıkıp gitmiştir diyerek giriş yapıp hemen bilançosuna dönelim. Öz kaynaklarını gelen son dönem bilançosuyla %9 arttırmış. 30 milyar kar etmiş sadece bu dönem bilançosunda. Kümülatifte ise 83 milyar. Geçtiğimiz yıl 66 milyarmış. 83 milyara çıkarmışlar.
Hisse başı kar bölümüne şimdi bakacağız. Gayet rekorların rekoru bilançolarıyla karşımıza çıkan bir Garanti BBVA var artık. Sadece size şurasını göstereyim. Gerisiyle çok alakadar olmasanız da olur. Bankalar batıyor, bitiyor. Faizler düşünce zarar ediyor diyorlardı. Faizler artınca daha da kar etmez diyorlardı. Kar etmiş mi siz kendiniz bakın. 623 milyon temettü dağıtan 2021 yılındaki Garanti BBVA bundan 4 sene sonra 18 milyar bir temettü dağıtmış. Kaç kat yapar? 4 senede kaç kat yapar? 30 kat. Zaten uygun fiyattan elde ettikleri garantiyi bir de 30 kat temettüyle paylarında %85.97'sine sahip oldukları garantinin 30 katta temettüsünü alıp bedavanın bedavasına getirdikleri bankanın, zarar ediyor dedikleri bankanın belki içinde artık ana paraları dahi kalmamış olabilir. Bilginiz olsun, artık gitti, uçtu gitti. Garanti BBVA. Sadece faaliyet verilerine bakın. Yabancı özel mevduatlardaki kredi oranı faaliyet verilerinde karşımıza çıkıyor. Öz kaynaklarını 2023 3. dönem bilançosunu 215 milyardan 2 senede %100'e yakın arttırmıştır. 412 milyara çıkarmış. Batacak dedikleri bankadaki öz kaynak büyümesine kendiniz bakın. Hisse başı karlılıkta bir dönem yatay almıştı. Şimdi yine yukarıya kafasını kaldırdı. Bir önceki yıl 22.72 idi. Şu an 25.80, yine PEG rasyosu üretmiştir. İlgililere duyurulur. Finansal okuryazarlığı iyi olan ilgililere duyurulur. Bakın burada gene bir formasyon çiziyor. Neler yapar, neler yapmaz bu karlılıklarla. Garanti BBVA gene zurnanın zırt dediği yere gelmiş, dayanmış. Buradan tekrar mı aşağıya vurduracaklar bu kanalı? Daha önce test ettikleri yerlerin bir de üçüncüsünü mü deneyecekler? Daha da mı altlar alırlar? Yoksa yukarıya mı alırlar? Bunu da size sahipleri zamanı gelince elinde bir lot dahi tutamayanlara 4 senede 30 kat temettüsünü arttırmış bir bankadaki Garanti BBVA zamanı geldiği zaman bunu da sizlere bizzat gösterecek. İşte 2011 yılında 6 doların üzerinde 7 dolara yakın fiyatlar olan Garanti BBVA'yı 0.77 sente kadar düşürdükten sonra şu anda 3 dolar seviyesinde tutuyorlar. Düşeni kırmış da bir dolar grafiği hepimizin karşısına çıkıyor diyorum. Madrid merkezli BBVA'nın Doğuş paylarını böyle parça parça verdi. Elinden uçurduğu Garanti BBVA için acaba neler düşünüyor? Onu da Doğuş'a sormak gerek. Vakti zamanında %24 payı olan BBVA'nın şu anda payı %85.86'ya yakın, 85.90 civarındaki payla sizlere artık ileride hissedar tersiyle ittiğiniz zamanında anlayamadığınız veya hiçbir şekilde öğretilmeyen, gösterilmeyen Merkez Bankası %2,5'una yakınına sahip olduğu Garanti BBVA'yı artık bir taraflarımızla ayırsak geri alabilir miyiz? Onu bilemem ama almak isteyenler amacına ulaşmış. %85.97'sine ekranda gösterdiğim bölüm ve yıllarla da göstere göstere 2010'dan 2021'e kadar, işte o 2010'da dolar bazlı grafikte top seviyesinden aşağı düşüşü var. Hem fiyatını dolar bazlı diplere çekip hem bedavaya bankaya alıp hem 30 kat temettüsünü arttırıp bundan sonra size zırnık koklatır mı yoksa bütün karları kendine mi yazar? Elinde bir lot olmayan o seneden bu sene hep zarar ediyor diye düşünen finansal okuryazarlığı yerin dibinde olan insanlara da Garanti BBVA ilerleyen yıllarda ömrü olanları gösterir. En azından bu videoda bizim kanalımızda çektiğim video kayıtlı kalsın ki birileri bir zaman neler anlatmıştı. Biz hiç dinlemedik. O dönemde zaten elimizde de yoktu ama bir dönemde de bir anlatan vardı. Bu arkadaş ne anlatmıştı acaba diyen belki çıkabilir. Çıkmaya da bir hiç önemli değil. En azından benim evladım, bugünün gençleri neyin nereden nasıl uçup gittiğini, ileride nerelere gelme ihtimali olabileceğini kendileri araştırsınlar diyorum. Kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Biz zaten herhangi bir şey anlatamayız, öğretemeyiz. Ama öğrenen öğrenmiş ki 2010 yılından 2021 yılına bedavaya aldığı Garanti Bankası'nı seneler boyunca Merkez Bankası'nın %2,5'una sahip olan Garanti BBVA ile belki ülkeye gösterebilir. Zamanla Doğuş göstermemiş ama onun sahipleri zamanı geldiği zaman belki gösterir diyorum. Bankalar batacak diyenlere de Garanti'nin bu bilançosuyla hepinize selamı varmış ki bak 30 milyar tek dönem bilançoda rekor patlama yapmış. Faizler yükselse de faizler düşse de herhangi bir şekilde öz kaynaklarında bozulma olmamış. Bakın 2021'den 30 katlık temettü arttırdığı dönemdeki öz kaynak büyümesinde kendiniz görmüş oldunuz benim kanalımda diyorum. Kalın sağlıcakla. Asla al sat tut tavsiyesi değildir. Zaten kime al sat tut tavsiyesi verebiliriz? Sahibini Madrid bölümü ele geçirdiği için diğerleri izlemeye devam edebilir. Kalın sağlıcakla diyorum.